Seni çok sevdim koca oğlan. Çok sevdim.
Öp bu haçı. Öp! Göklerdeki babamıza yalvar.
Belki kurtulursun.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Durun!
Selahaddin'den bir iz yok. Buraya giremeyeceğini anladı. Belli ki obasını toplayıp geri dönecek. Sen de bunlara çok zarar verme.
Emir Selahaddin yolundan hayatta dönmez. Biz de sizin elinize komaz. O zaman gücü yetiyorsa gelsin sizi kurtarsın gazabından.
Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar.
Gazze'ye gizli girişin bu mezardan olduğuna emin misin Hızır?
Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar.
Hızır. Gazze'ye gizli girişin bu mezardan olduğuna emin misin?
Ölü girin diri çıkın. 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 Ölü girin diri çıkın.
Geçit falan çıkacağı yok emirim.
Diri çıkın.
Bir meczubun sözüne uyduk ve başka bir mezar kazarız.
Tek umudumuz burasıdır Aziz.
Diri çıkın. Ölü girin diri çıkın.
Gerekirse yerin yedi kat dibine kadar kazacağız.
Ölü girin diri çıkın. Ölü girin diri çıkın. Ölü girin diri çıkın.
Ölü girin diri çıkın. Ölü girin diri çıkın. Şimdi Gazze kapısı mezar.
Emirim.
Gazze kapısı mezar. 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 Gazze kapısı mezar.
Kapı var Emir.
Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar.
Gazze'ye girişi bulduk.
Çok şükür. Gazze kapısı mezar. Gazze kapısı mezar.
Haydi acele edin. Bir an önce Gazze'ye girelim.
Gazze kapısı mezar. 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 Mezar. Gazze kapısı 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 mezar.
Saldıralım mı Leonard? Ne dersin?
Hayır. Etrafta kesin pusulanmış adamları vardır. Bırakın girsinler. Geçitte onları ölüm bekliyor olacak.
Diyoruz.
Burayı yıllar evvel yapmışlar belli ki. Kendine deli dersin de nasıl aklında tuttun burayı?
Karımı öldürdü. Çocuğumu öldürdü Haçlılar. Akıl gitti, bilgi kaldı. Akıl gitti, bilgi kaldı. Akıl gitti, bilgi kaldı.
Niye başkalarına vermedin o bilgiyi?
Emanet ehline verilir. Emanet ehline verilir.
Hele kardeşlerimizi sağ salim kurtaralım. O zalimlerden alacağımız intikam hem senin hem de evladının intikamı da olacak. Haydi tez olun.
Gazze'nin gizli geçitleri. Gazze'nin gizli geçitlerini bilmediğimizi mi zannediyor bu Selahaddin? Hı?
Onun gibi biri ucunda ölüm bile olsa adamlarını gelip kurtarırdı. Bunu tahmin etmeyecek miydik?
Ucunda ölüm var zaten kraliçe. Ve Selahaddin ölecek.
Geçitte sıkıştırıp saldırmamızı ister misiniz?
Yok. Gerek yok. Ben o geçide büyük bir tuzak kurdum zaten. Ve birazdan Selahaddin o tuzakta ölecek. Siz de gidin bana cesetlerini getirin.
Emredersiniz.
Gazze surlarında sallandıracağım.
Dur! Bastığın yerde tuzak var Hızır.
Ayağını kaldırdığın anda mızraklar üstümüze yağar.
Ben şehit olacağım. Siz çekilin. Siz çekilin. Ben şehit olacağım. Siz çekilin. Siz çekilin.
Olmaz. Göz göre göre ölüme bırakamam seni.
Tuzak kurmuşlarsa burada olduğumuzu anlamışlardır. Bekledikçe daha çok tehlikeye düşeceğiz.
Çabuk olun. Selahaddin çoktan ölmüştür. Cesedini komutan Gregor bekliyor.
Karımla çocuğum beni bekler. Karımla çocuğuma gideceğim ben. Karımla çocuğuma gideceğim.
Hızır, hayır, hayır.
Siz kardeşlerinizi kurtarın.
Tuzakların olduğu yere iyice yaklaştık. Selahaddin'in cesedini görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs>